otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan ikinci yıl dönümü ülke genelindeki birçok yerleşim alanında olduğu gibi Edremit'te de Fener Alayı kutlamalarıyla son buldu. Gece saatlerinde ilçenin Gümrük Meydanı'nda toplanan yaklaşık üç bin kişi ellerindeki fenerlerle yürümeye başladı. Belediye Başkanı Kamil Saka ve belediye yetkililerinin de katıldığı Fener Alayı'nın başında bulunan ve traktörün çektiği gezi aracı içinde oturan ve ellerinde bayraklar bulunan vatandaşlarla renkli görüntülere sahne oldu. Binlerce kişinin doldurduğu Cumhuriyet Meydanı'nda saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Daha sonra Belediye Başkanı Kamil Saka günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yaptı.
Bayramlarımız bize kanla, canla çok ağır bedeller ödenerek bırakıldı. Onun için de biz bu bayramları kolay kolay bırakmayacağız.
Halk Oyunları ekibi ellerindeki meşalelerle oynadığı oyunlarla unutulmaz bir gösteri sundu.